Geldiniz. Ben adım Onur, soyadım Öztürk. Yani PUBG'yi önceden oynamıştım. Şimdi uzun bir süre sonra başladım. Bunun için bana saygı gösterin. Belki fazla iyi oynayamam. Şimdi bir açılsın, başlayalım o zaman. FPS'imiz 440 maşallah. Evet arkadaşlar, bekleyelim. Başlasın, nereye atlayalım? Şimdi arkadaşlar yani hemen loot yapmam lazım. Loot yapmam gereken bir yere atlamam lazım. Çünkü hemen ölmek istemiyorum. Video kısa olmasın. Birinci de olamam zaten, onu da biliyorum. Ama nereye atlasam diye bakıyorum yani.
خواستن که من دشمن شم انگار فقط و فقط یه دونه فرصت.
Araplarda çok sinir olan ben miyim ya? Abi öldük bu Araplardan. O çünkü atlasak ölmeyiz inşallah. Bir arkasında Luna Park var. Başka ne? Şuraya atlayalım ya, en iyisi şuraya. Bir loot yapalım. Ondan sonra bakalım ne olur. Arkadaşlar bu arada YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizden ricam. Sadece takip edin yani. Abone olun. Beğeniye ihtiyaç yok yani. Bana takipçi lazım ya. Şimdi arkadaşlar oraya bir atlayalım. Gidelim oraya. Bakalım ne olur. Kimse yok. Sonra hemen bir lootlarız. Ondan sonra kapışmaya gideriz. Yani oyuna başlayalı fazla bir uzun, yani bir hafta falan oldu. Tam alışamadım oyuna. İnşallah çürümemişimdir ya. Evet. Mylta Power'a atlardım normalde. Ama çok uzak olduğu için buraya atlamam gerekiyor. Ondan atlayalım. 1900 metre daha var. Şöyle. Arkadaşlar sizden ricam videoya da 100 beğeni veya 50 beğeni falan gelirse çok mutlu olurum. YouTube'da yeniyim zaten. Yani şu anda 9 veya 10 videom vardır.
İnşallah erken ölmeyiz. Tam da atlayamadık zaten ya. Hemen koş abi, hemen koş hemen. Bizden önce lootlamasalar iyi yani. Bu arada arkadaşlar oyun fakirleşmiş herhalde. Çünkü buralarda hiç silah, yani silah diyorum pardon. Hiç araba bulamıyoruz bu aralar. Yani adamım yani bir günden bir güne koşturuyorum. Yani bir el atıyorsam bir daha diğer gün oyuna giriyorum. Çünkü adamın koşmaktan ayakları ağrıdı ya. Öyle bir şey olamaz. Evet, ilk evimize giriyoruz bakalım bizi hangi silahlar bekliyor. Arkadaşlar bu arada size baştan söyleyeyim. Böyle değişik PUBG videoları atacağım. Ama ben genellikle makinalı kullanan birisiyim. Yani şöyle drop'a gideyim de AVM alayım da yok 8x alayım. Ben AVM kullanamıyorum. Bunu hiç kullanamıyordum. Halen daha da kullanamıyorum yani. Neden ben de bilmiyorum. Ama bilgisayardan oynasam bilgisayardan güzel bir AVM kullanırım. Ama şu anda bilgisayarımda 2 GB RAM olduğu için çok kasma var. Oynanmıyor. Bugün indirmiştim ama sildim onu. Bilgisayara bir RAM alınca onun bilgisayardan da video çekimleri gelecek inşallah. Evet, bir AKM bulduk. AKM'yi hiç kullanamam ama bakacağız artık. Enerji içeceğini de alalım. Hemen karşıdaki eve geçelim. Şu anda kimse yok zaten göründüğü üzere. M16 A4. Arkadaşlar bugün de zaten bir olay oldu sabah. İki tane Azeri arkadaşımız geldi. Benim arkadaşla oynarken arkadaş beni bombayla bayılttı tabi. Her zamanki ibnelikler. Ben de dedim ki ben de arkadaşı patlatayım. Araba sürüyordu. Azeriler bir anda bunun arabasına binmiş. Aga yani böyle sorun şuradaki, sen niye adamın arabasına biniyorsun? Ben o arabayı tarıyordum o esnada AKM ile. Tabi arabayı tarayınca şöyle bir şey oldu. Benim arkadaş anladı. Hemen arabadan <laughs> indi. Azerilerin ikisi arabada kaldı. Birisi kendisini son anda kurtardı ve diğer Azeri öldü. Diğer arkadaş da bize bomba atmaya başladı. Dedim bak siz yanlış yapıyorsunuz. Öyle. Ondan sonra tabi Azeri arkadaş, onun arkadaş önce bu bize bir şeyler yok, sizi banlatsam yok, siz kimle uğraşıyorsunuz falan dedik. Ne oluyor ya? Bizim kendi suçumuz değil, sizin suçunuz dedi. Adam yani Azeri Azeri ama adamlar bayağı bir kaptırdı bizi.
Oyunu sövmek için oynayanlar var. Yani bir de adam akıllı oynamak için oynayanlar var. Biz arkadaşlar şakalaşıyoruz mesela. Bizim konuştuklarımızı duyuyorsa senin yaptığın iş mi yani? Kit el bombası. Burada hiç düşman yok ha. Bu alandan da bayağı uzağız. Hemen şu M16A4'ü bırakabilsem, daha güzel bir silah bulsam daha güzel olur. Bu ne? M16A4 yine. Çünkü ben M16A4'ü de fazla seviyorum ya, M416 ya Scarlet olması lazım bende. Son 60 kişi kalmış. Güzel. Ben burada lot yaparken adamlar birbirlerini vuruyor. Bu çok şahane bir şey ya. Bu arada arkadaşlar ben oyunda fazla yer bilmediğim için yani bu işaret fişekleri nereye koyuluyor onu yorumda bana yazabilecek varsa, yani genellikle nerede oluyor, yani her el değil yani atlasam şansıma gelir mi diye. Yani onu bir istiyorum yani, biliyorsanız bir yer öyle her zaman orada oluyor böyle şeyler. İşaret fişeği güzel loot yapabileceğim bir yerler var. Onları yorumlara yazarsınız. Şimdi şurada bir ofis, benim ofis dediğim yere gideceğim birazdan. Evet. Şurada bir tane botumuz var. Gel canım. Gel buraya. Gel oğlum. Bunu içtiyse leşimiz olsun. Bayağı da toplamış ya maşallah. Aferin oğlum. Şimdi şuraya da bir girelim. Bakalım burada bir şey var mı? Burada yok. Şöyle üst kata çıkalım şurada. Buralar hep bot dolaşmış herhalde. Tamamdır o zaman buradan atlayalım. Ha, ofis dediğim yerde arkadaşlar şu sol taraf yani. Orada ben çok güzel lootlar yapıyorum. Orayı eğer bizden önce gidip başkası toplamadıysa bir de şu sağdaki eve gideceğim. Ondan sonra zaten alan geliyor. Yavaş yavaş kaçacağız artık. Şöyle el bombasını al ya. Bu silahtan da amma verdi ya.
Pardon. Allah'ım sen bana sabır ver yarabbim. Tamamdır. Evet. Şimdi yavaş yavaş gidelim ya. Orayı dolaşmaya gerek var mı? Yok ya, gidelim direkt çünkü alan geldi. Bakalım alan götümüze dayandı ya. Oyun fakirleşti arkadaşlar dediğim gibi. Yola bir doğru gidelim bakalım araba bulabilir miyiz? Araba bulursak çok süper olur. Bulamazsak kapı oturduk yani. Bakıyorum yok. Oyun bir motor koysan da olurdu yani ha. Saraya bir girelim bari arkadaşlar. Alan da geliyor. Neyse. Kaç abi kaç kaç. Ana şu eve de girelim o zaman. Madem alan zaten içimizden geçecek, şu an şuraya da gidelim ya. Şu yarım tutama sadece ben mi her şey sanıyorum ya. Böyle bir şey olamaz. Almasa bile zaten çantada yeri kalamaz. Evet işte bile alamıyoruz. Ve alan geldi, evet. Süper. Onur kaç, Onur kaç. Oyun bir araba bıraksam be, bir araba ya. Şuralarda, tarafta var mı araba? Ya şu yoldan koşayım da belki araba çıkar karşıma. Zaten oyunda kimse 38 kişi kaldı. Araba bulduk. Vallahi sonunda bulduk. Kaskımız da yok arkadaşlar. Seviye bir kask takmış koşuyoruz sadece. Başka yaptığımız bir şey yok. Hadi bakalım. Bak. Videoyu şu anda Mobizen'de çekiyorum. Başka bir uygulama bilmediğim için. Başka bir uygulama bulursam onlara çekebilirim.
Evet. Oyun biraz zenginleşmiş herhalde. Araba bulduk ya. Hemen arabaları koyarsın tabii. Anam. Sen kime ateş ediyorsun lan? Sen kime ateş ediyorsun oğlum? Ben var ya öldürürüm ha. Bot acaba arabaya binebiliyor mu? Ya dostum ben sana iyilik etmeye geldim, senin yaptığın işe bak ya. Öyle vurmasını... Aa, adamsın var. Sen bot, sen adamsın ya. M416'yı alalım ya. Ya mermi alabiliyoruz mu? Ne atabiliriz? Hiçbir şey. O zaman devam. Bir dakika şundan şarjör değişsek. Alalım. Tamam süper. Atla arabaya. Bu arada canım bayağı gitti. Temiz var tamam. İki leşimiz oldu. Arkadaşlar şu an benim telefonun markası Huawei Mate 20 Lite. Ben de Samsung Note 4 vardı bundan önce. Ya bu telefonu alalı bir sene oldu. Aa benim araba. Bak. Yani Huawei Mate 20 Lite'de arkadaşlar hiç güzel PUBG oynayamıyorum nedense yani. Note 4 ile öyle efsane oynuyordum ki her yere atlıyordum yani. Beni öldüremiyordu. Yani şimdi ise içinden geçiyorlar yani. Alan beni bekliyor. Vallahi öleceğiz ya, bu ne? Yani, bu arada biz bu oyuna abimle ilk başladığımızda iki kişi oynuyoruz. Arkadaşlar tabi oyuna ilk başladığımız için oyunu bilmiyoruz. Mavi alan diye bir şey geliyor. Aa, diyor oyun diyor bize ki alan daralıyor. Ya biz diyoruz alan ne? Oyuna ilk defa başladığımız için oyunu bilmiyoruz tabi. Çok süper bir duyguydu. Ve <laughs> biz biraz çemberin içine gireceğine mavi alan dışına çıkıyorduk. Yani mavi alana gidiyorduk biz. Abim diyordu ki Allah Allah biz niye öldük? Biz niye böyle yıkıldık öldük? Abi dedim bilmiyorum yani yeni başladık zaten bir şey bilmiyoruz. İkinci oyunda da öyle oldu. Son 10 kişi falan kaldı. Böyle rastgele arabayla dolaşıyoruz yani. Benim var 3 kilim, abim var 2 kilo falan bot vurmuşuz. Öyle öyle derken yani bayağı bir şey oldu. Abim diyor bana ki beyaz çemberin içine gidelim. Dedim ki bence beyaz çemberin içi değil mavi alan dışına, mavi alan dışına çıkar çıkmaz bir görmeyelim mi? Abim beni bir dövüyor bir dövüyor. Tabi o esnada bir evde de şöyle birinci olduk. Aynı bu evde, belki de bu ev yani bilmiyorum ama şu abim şu deliğin altına yatmış arkadaşlar. Oradan adam vuruyor patron. Oradan adam vuruyor, birinci olduk. Yani. Ben de alt katı tutuyorum, içeri gireni vuruyorum. <laughs> Yani efsane bir taktik değil mi?
Adam bir görseniz arkadaşlar böyle komedi olamaz yani. Deliğin altına yatmış oradan adam vuruyor. Adam aman aman aman. Öleceğiz ya, bir kit basalım bir dakika. Kitimizi bastık. Atlayalım. Eğer arkadaşlar benimle oynamak istiyorsanız yani zaten oyunun sonunda adımı göreceksiniz. Eklersiniz, oynarız. Davet atarsanız oynarız. Arkadaşlarımla oynayacağım zaman zaten sizin attığınız istekleri ben reddederim. Çünkü arkadaşlarla oynarım o zaman. Ama şöyle tek başıma gireceğim zaman bakıyorum, atıyorum sizden birisi beni takip, yani davet attı diyelim, gelirim. Ondan sonra. Ama arkadaşlarımla gireceksem hiçbir şekilde gelemem. Kusura bakmayın. Evet, şimdi şurada bir ateş sesi duydum. Drop'a doğru gitsem mi gitmek istemiyorum. Çünkü ölmek de istemiyorum. Son 5'e falan kalmak istiyorum. Yani bir arkadaşlar bugün bir oynuyoruz. Hani resmen düzeldiğimi oradan anladım. Arkadaşla oynuyoruz. Ben telefondan oynuyorum. Bilgisayarda kastığı için telefona geçtim. Böyle bir Arap geldi. Tabi arkadaş bilgisayarda oynadığı için yani emülatör oynuyor. Ve ben telefondan oynuyorum. Arkadaş diyorum ki senin telefonda yoktu. Dedi, diyor ki benim telefon PUBG kaldırmıyor. Dedim benim de bilgisayar kaldırmıyor. Kaldırıyor ama oynayamıyorum. Kasıyor. Tamam. Sorun demedim. Tamam dedim kanka, sorun yok. Oynuyoruz tabi. Güzel benim. Arkadaş bu Arapları bize saldırı yapmasın mı? Diyorum kanka ben mobilden oynuyorum. Seni öldürecekler bak. Arkadaş bayattılar. Ben Araplara yani nasıl olduysa bir tane adam vurmuştuk. Ondan da M249 aldım. Evet, biliyorsunuz M249'un da 100 tane mermisi oluyor. Uf, ana ağzı ben ne yaptım arkadaşlar? Yani öyle süper bir şey yaptım ki 100, yani 4 kişiye taraya taraya çıkıyorum böyle. Öyle adamları tarayarak mesaj atmayın veya şu gruplardan çıkacağım yemin ediyorum. Şöyle tarayarak tabi onları vurdum, arkadaş kurtardım. Yani mobil vs emülatör atıyorum bugün ve atıyordum mesela sabah. Adamlar var ya, emülatörden oynamak daha rahat galiba. Çünkü öyle geliyor yani. Ama beni bir türlü öldüremedi <laughs> mallar. Evet, son 14 kişi kaldı ve son 5'e kalmamıza da çok az kaldı. Ben Molotov Power'a gelmişim bu arada hiç anlamadan. Sizle sohbet ederken. Girelim bakalım kimse var mı acaba?
Araba var orada ama acaba kimse var mı? 426'ya geçelim çünkü kendime fazla güvenemiyorum. Sürekli sekiyor. Benim attığım mermilerim zaten sekiyor yani, onun da bir tanesini bulamadım. Şu sağ çantasını almamız için ne atalım? Şuradan bir tane yok, kit bırakmayalım. Şuradan bir tane şeyimizi kullan. Onu kullandık. Alalım, alalım. Tamamdır. İki seviye kaskı da var. Şöyle bir bomba atıp yoklayalım ya. Bakalım kimse var mı yok mu diye. İnşallah attım. Arkadaşlar yani hislerime göre kimse yok ama bir kimse de olabilir tabii. Burayı yok. Hayır. Şu anda iki ceset var burada. Zamanlar. Evet. Var mı birisi? Üst katta mı alt katta mı acaba? Evet. Bakalım nerede arkadaş. Neredesiniz yerim? Gel kapışalım ya. Herkesi gördük ama nerede arkadaş? Dostum gelir misin? Kapışalım ya. Anlaşılan kaçtı o ya. Yok. Bir dakika, ses var şu anda. Heh. Şurada bir yerde. Burada.
Yani öyle saklanarak olmuyor arkadaşlar yani. Öyle oyun mu olur ya? 637 puan aldık. Zaten seviyemden de görüyorsunuz zaten. Gümüş 5. Evet arkadaşlar, ismim de bu. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bakalım bugün içerisinde bir tane daha çekebilirsem bir tane daha çekmeye çalışacağım. Bu sefer takımlı olacak ama. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar. Çok teşekkür ederim.